Herkese merhabalar. Bugün bahsedeceğim konu Teleport Ignite'ın neden bu kadar OP olduğu, kazanma oranını bu kadar net bir şekilde arttırdığı ve bazı maçlar için kesinlikle daha iyi bir seçenek olduğundan bahsedeceğim. İlk önce bazı istatistikler göstereceğim. Tabii ki videoda bölümlere ayıracağım. İstediğiniz gibi geçiş yapabilirsiniz. İstatistiklere ayıracağım. Daha sonrasında küçük bir örnek bir oyun var. Bu örnek oyunun ilk 5 ya da 8 dakikasını göstereceğim. Bu aldığım Teleport Ignite'ın bana kattığı avantaj veya rakibin Teleport Ignite almayarak kaybettiği avantaj. Daha sonrasında da videoyu kapatacağım. Kısa bir özet geçip istatistikler kısmında değinirsek Teleport Ignite'ın kazanma oranının %49.1 ile en yüksek kazanma oranına sahip olduğunu görüyoruz. Tabii ki buradaki %0.1 seçme oranı olduğu için buradakileri hiç hesaba bile katmadan konuşuyorum. %49.1 ile %48.2'lik aslında en popüler olan Flash Ignite rol fark etmeksizin. Tabii ki bu istatistikler platin ve kümesi ve üstü için geçerli. Tabii bu belki gümüş için daha farklı sonuçlar elde edebiliriz. Ben platin ve üstü için konuşuyorum. Aslında diamond ve üstü istatistiği getirmemiz daha iyi olacaktır. Daha net oyunlar olduğu için. Teleport Ignite'ın tabii ki net bir şekilde kattığı avantaj sadece koridora yönelik olması. Birebir ki potansiyelinizi arttırması ve koridordaki minyonları kaçırmamanız. Yani tamamıyla koridora odaklı. Eğer koridoru kazanırsanız da oyunun geri kalanını iyi geçirdiğinizi bu şekilde anlayabiliyoruz net bir şekilde istatistiğe bakarak. Gene rün seçilimine gideceğim. Net bir rün seçilimi var. %56 ile en çok bu rün seçilmiş. Klasik bir rün. Yenilmez bir yanında kırmızı rün sayfasında aç gözlü avcı ile birlikte uzun soluklu savaşları hedefleyen bir rün seçilimi aslında bu. Yanında tabii ki bunun kazanma oranını da söyleyeyim. %47 kazanma oranı var. Ondan sonra en çok seçilen gene yenilmez. Bunun yanında ama kemik zırh ile ve aşırı büyüme ile daha çok koridoru hedefleyen, koridorda takasları hedefleyen bir rün dizilimi var burada. Bunun kazanma oranı %49, %2'lik bir fark, önemli bir fark. Bu kadar çok maç atıldığını düşünürsek binlerce maç atılıyor her gün Akali ile. Ondan sonra şimşek ve sarı taraftan pratik zeka, yani enerjinizi daha verimli kullanamadığınızı düşündüğünüz noktalarda daha çok enerjiye sahip olmak için bu rün dizilimini tercih etmişler. Tabii ki Ani atılmayla birlikte de E ile birlikte daha çok hasar vuruyorsunuz. Yani daha çok rakiple trade'e girmek, takasa girmek ve birebir kill çıkarmaya çalışmak için bu rün dizilimi var. %49 bunda kazanma oranı. Ve aslında ne kadar seçilme oranı düşük olsa da nadir olarak gördüğümüz bir rün dizilimi var. Bu tamamıyla koridoru hedefleyen ve bu sayede de zaten %52 kazanma oranına sahip olan, çok aslında herkesin tercih etmediğini düşündüğüm bir rün dizilimi. Az önce hani yenilmeze kemik zırh ve aşırı büyümeyi ekleyince kazanma oranı %2 artmıştı. Gene aynı şekilde %49'a ekledik. Bu sefer %3 arttı. Tabi bu rünün kullanım oranı %2, popülerliği %2 diyebiliriz. Koridoru hedefleyen, bununla bu rün diziliminin yanında muhtemelen Teleport Ignite'ın çok güzel olacağını düşünüyorum. Tamamıyla koridoru hedefleyen bir rün dizilimi ve tamamıyla koridoru hedefleyen bir eşya ve sihirdar büyüsü seçimiyle birlikte koridoru kaybetmeniz çok zor olacaktır. Aşırı gank yemeniz ya da bu tarz şeylerin yaşanması lazım. Tilt olmanız tarzında. Şöyle küçük bir oyun var. Bunun ilk birkaç dakikasını göstereceğim. Videoda çok uzun olmayacak. Kısa bir bilgi niteliğinde olacak. Ben Akali oynuyorum. Orta koridorda karşımda Gwen var. Fakat Gwen karşıma Teleport Ignite değil ki genellikle Gwen'ler çıktığından beridir Teleport Ignite oynarlar. Oyuna başlatayım. Bir yandan da oyunu izleyelim. Teleport Ignite oynanmasının sebebi bir süre sonra herkes gördü ki Gwen'e kaçmak ya da saldırmak yerine Flash'la, örneğin Flash'la Q birleşmiş olsa belki de bunu tercih edebilirler. Flash tercih edebilirler ama sadece rakibe yaklaşmak ya da rakipten uzaklaşmak için bir sihirdar büyüsü seçimi yapmak yerine Ignite alıp diyelim ki gank yediniz topta ve 2'ye 1'siniz. Bir anda W'yu açarak birebir kendinizi rakipte birebir bırakıp bu rakibi Ignite'la kestikten sonra öbür rakibi de kesebilme ihtimaliniz çok yüksek. Böyle şeyler sürekli yaşanıyor. Yani Gwen'in aslında hani gank atıldığında kaçmak yerine vurması onun daha çok kaçma ihtimalini arttırıyor ki öyle de çok kaçıyor. Bunu Akali için de söyleyebiliriz. Örneğin orta koridorda şu sahnede 3 level olduğumu varsayayım. Gank yediğimizi düşünelim Akali ile. Benim burada ölme ihtimalim neredeyse %0. Yani Blitz gibi bir şampiyon, Thresh gibi bir şampiyon gank atmalı bana ve Q'yu tutturmalı. Ben burada W ve E'ye bastığım zaman çok rahatlıkla çıkabilirim.
Keza için verdiğim örnekte de aynı, Gwen için verdiğim örneği Akali'ye de uyarlayabiliriz. Akali gank yediği zaman bir anda rakibe dönerse o 6 level olduğunu ya da 3 level olduğunu düşünürsek bir anda rakibi kesme potansiyeli çok yüksek bir şampiyon ve bunu da yapabilecek bir şampiyon. Eğer Ignite'ı varsa rakibin canı %60'tan %40'tan çok rahatlıkla %0'a çekebilecek bir şampiyon. Bu sayede de hani Ignite'ın da bu pozisyonlara katkısı olacağını söyleyebiliriz. Küçük bir pozisyon yaşanıyor. Teleport almamın faydasıyla ilgili. Tabi burada Ignite'ım olduğu için sanırım bundan çok korktu. Biraz baskın oynadım. Ignite olduğu için direkt geri gitmeyi tercih etti. Burada küçük bir lag giriyor. Q atamıyorum. Devam ettiremiyorum pozisyonu. Tabi full canlı da geldiğini düşünürsek. Şimdi burada Flash Ignite girdi mi genellikle hani baktık %60 Flash Ignite tercihi yapılıyor. Flash Ignite girdiğimi düşünürsek bu şekilde orta koridora TP atamayacaktım. Ve bu koridor bana ittirilecekti. Kule altına yem edilecekti minyonlar. Ama fakat teleportum olduğu için bu koridoru bu şekilde dondurup 3 minyon alıp koridoru dondurabildim. Bu tabi bu dondurmanın bana bir faydası var mı? Tabii ki de var. Koridoru hem geride tutuyorum. Bu sayede Gwen'in gank yeme potansiyelini aşırı yükseltiyorum. Çünkü şu çizgi esnasında bu iki arka noktadan rahatlıkla gank gelinebilir ya da duvara paralel bir şekilde yürüyerek gene gank gelinebilir. Ayrıca koridoru dondurarak rakibin minyon kaybetmesini de sağlayabiliyorum. Tabi burada erken geldiği için, öldüğü için bana hızlı yürüdü, hızlı yürüyerek geldi. Eğer ölmeseydi büyük ihtimal ben burada çok büyük minyonlar kaybettirecektim. Tabi burada durmanın bir cezası var. Özellikle bu biraz Diamond'ı geçtikten sonra daha da netleşiyor. Trundle'ın gelmesi ne kadar ekstra olsa da hani gank yedi. Tabi bundan sonra ölmüş olan rakip orta koridor için koridoru ittirmek gerekir. Fakat tabi takım orada düşünmediği için gelmediler. Aslında olay ilk 4 dakikayı seyrettirmem yeterli diye düşünüyorum. Çünkü devamı sıkabilir. Ya da başka bir örnek oyun izlediğimde bu noktalara Teleport Ignite örnek oyunu izlediğimde bu noktaları daha çok değiniriz. Ya, daha dün oynadığım bir maç bu tabii ki.
Teleport aldığım için çok net bir şekilde rakibi iki defa öldürebildim. Özür dilerim, bir defa ekstradan öldürebildim. Minyon kaybettirdim. Kendim tecrübe kaybetmedim. Aradaki büyük ihtimal XP farkı da yarım düzeyde oldu. O 4.5 iken ben 5'im. O 5.5 iken ben 6 olacağım. Bu şekilde ilerleyecek. Tabi Ignite'ın avantajını bu 4 dakikada izleyemedik ama oyunun ileri gelen kesimlerinde Kai'Sa'yı ya da öbür, diyelim ki Kai'Sa ve Thresh'le 1 ve 2 atıyorum. Canı az olan hedefe Ignite atıp öbürünü ultilediğim ve ikisini birden kestiğim noktalar ya da Gwen'i birebir de kestiğim noktalar çok var. Tabi bu öbür oyunlar için de geçerli. Onları göstermeyeceğim ama bu küçük klip diyeyim, küçük bir klip anlattığım şeyi özetlemeye yetiyordur diye düşünüyorum. Neden Teleport Ignite'ın daha doğru bir tercih olduğunu, daha yüksek kazanma oranına sahip olduğunu net bir şekilde gösteren bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.